Evet, şimdi mangal yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aran, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Elde telefon. Mangalın başındasın.
Vallahi atletimi sen giydin ama.
Atletini ben giydim, evet. Nasıl mangal deneyimi?
Bu gaza, dumana alışman gerekiyor.
Ama var ya, lokum lokum. Çok güzel e, yapıyorsun. Seni gelecek mangallarda, aile toplantılarında görmek istiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
O zaman görebilirsiniz belki.
Firardayım. Oysa ben bu gece yüreğim elimde sana bir sırrımı söyleyecektim. Şu mermi içimi delmeseydi eğer, seni alıp götürecektim. Beni vur, beni onlara verme.
Gülüm al, uzak yollara savur.
Çünkü sadece sen Beni apansız uyanış gibi.
İyi bayramlar.
Evet, bir bayram mesajı alayım.
Ee, bu bayram kalabalık olduğum için çocuklarım, torunlarımla ve <laughs> gelin adayım ve annesiyle birlikte olmak beni çok mutlu etti. En azından evde yalnız geçirmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, nice bayramlar diliyorum.
Bir bayram
Sevgi, huzur, barış, küslerin barıştığı. Sevgi dolu, huzur dolu bayramlar diliyorum.
Ara. Bir bayram mesajı.
Herkesin, herkesin sevdiğine kavuştuğu mükemmel bir bayram diliyorum.
Aga be. Yaktım be.
Yaktım be.
Damla Hanım.
Tamam, ben de huzur, barış, sağlık, e, sevgi ve bütün güzelliklerin herkese dağıldığı bir bayram ve bayramlar diliyorum.
Arkadaşlar sevgi, mutluluk, huzur, sağlık, her şey sizi bulsun. İyi bayramlar. Senden bir bayram mesajı alayım.
Hepimizin bayramını kutlarım arkadaşlar. Özellikle de Arkın abimin.
Adam be.
<laughs> bir doksan olduğu için çok yukarıdan çekiyor. bir doksan beş değil mi?
Evet. Aynen. Ee, Ankara'nın Ankara'nın güzel kızları.
Şimdi böyle yapınca utanılıyor insan.
Hadi bekliyoruz. <laughs> Sen bir T C ver, seni bulsunlar. Hanım, neredeyiz?
Evet. Didim'deyiz.
Tamam, şu an ne yapmaya geldik?
Dondurma alacağız. Milkshake'le.
Evet.
Ama soda istiyoruz.
Bir, bir dik dursana.
Soda alacağız.
<laughs>
A- artı yirmi üstü kişilerin artık e, sodaya, sindirim sisteminden kaynaklı bir sodaya ihtiyaçları olduğunu düşünmekteyim şu anda.
Sindirim sistemi çalışmıyor.
Dondurma yerine. O günler eskide kaldı.
İstikamet Akbük.
Akbük merkezde ne yapacağız?
Yemek yiyeceğiz. Acıktık, karnımızı doyuracağız. Teşekkürler. Şimdi dün şöyle bir şey oldu. Burada önceki vloglardan da hatırlayacağınız üzere çok fazla gezilecek yer yok. Yani kazıklı bir koy.
Evet.
Ee, zaten alışveriş için en yakın mesafe Akbük. <laughs> yirmi dakika mesafeyle Akbük'e gidiyorsunuz.
Dağ yollarından geçip Akbük'e gitmeniz gerekiyor.
Ya da Akbük'ün birazcık daha on dakika ilerisinde Didim var. Şimdi biz dün işte arkadaşlarımızla beraber dedik ki şöyle bir, ben dedim neye off diyorsun, <laughs> bir şey mi gördün?
Of. Of. Abi boynuma bir şey kondu. <laughs> Evet.
De- dedik ki böyle Didim'e gidelim, hani hem bir şeyler e, yeriz hem bir şeyler içeriz falan filan.
Of.
Neyse, içeriz dediğim alkol değil arkadaşlar, yani alkollü araba kullanmayın bu arada.
Ama alkol içmemiş miydik?
İşte yasal sınır <laughs> yasal sınır, yasal promillerde ve yani gerçekten o kadar bayram o kadar tehlikeli ki e, yolda üç tane dört tane kaza gördük yani.
Ha, yasal, yasal promillerde takılı. Evet. Bayramda dikkatli kullanın arkadaşlar. Bu ne acele ya. Nereye yetişiyorsunuz yani?
Gerçekten haberlerde de hep şey çıkar ya böyle bayram tatilinde kazadır, şudur budur, Yeşim abla.
Evet. Neyse, dünyanın en iyi midyesini yedik. Ya bir insan iki kilo midye yer mi ya? dört kişi iki kilo midye yedik. Bayağı keyifliydi. Damla telefon çaldı, gitmesi gerekti. O yüzden vlogu ben devraldım. Baş başa kaldık. Bu arada buralar çok güzel. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim de benim... Kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Böcekler saldırıyor sürekli. <laughs> Ha bak bak bak, görüyor musun? Elimde örümcek yürüyor.
Biz Akbük tarafına gidiyoruz. Siz nereye?
Yani orada buluşabiliriz, güzel olur.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Abi.
Ben de bir şey konuşabilirim.
Ben de sen.
Ben de sana soracağım diyor.
Hadi Atlas, söyle bir şey.
Yarın sana soracağım.
Söyle.
Seni yiyeceğim bugün.
Beni yiyeceksin.
Evet.
Sen var ya bittin oğlum. Sen var ya bittin oğlum. Bittin oğlum. Oo bak Atlas. Sen kameradasın abi. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi?
Evet.
Atlas, şimdi sen kameralara bir şey söyle. Bak buraya bakacaksın, bir şey söyleyeceksin.
Ne söyleyeceğim?
Ne söylemek istiyorsan orasına ben karışmam.
Şarkı olur mu?
Şarkı olur, şarkı söyle.
Brrr şibili bom bom yes. Dipişibili dipişibili. Bom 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 yes yes.
Bum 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 yes yes.
Dipişi.
Oh. Adamım benim. Baksana adamım ne kadar şık. Kaslı.
Ye bakayım.
Video niye çekiyor?
Video çekiyorum.
Arkın izin aldın mı?
Hı hı.